Merhaba Kanaryalar, her şey yolunda mı? Fenerbahçe'de Krunic transferi sonrası İsmail Yüksek'in akıbeti belli oldu. Buna göre İsmail Yüksek'e yedek kulübesi yolu göründü. Ve sadık bir Fener hayranıysanız ve haberleri kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olun, çünkü ben her şeyin üstündeyim ve sizi en son haberlerle güncelleyeceğim. Fenerbahçe'nin bu sezonki on bir'inin kritik parçalarından olan İsmail Yüksek'in kaderi Krunic transferi sonrası değişiyor. Yeni transferlerin ardından İsmail Kartal'ın ideal on bir'inde değişikliklere gitmesi beklenirken bu durumdan etkilenecek isimlerden biri de İsmail Yüksek. Ve unutma, beğenilerinizi bırakmayın, YouTube'un bu bilgileri sizinle paylaşmaya devam etmesi çok önemli. Tamam mı? Milliyet'in haberine göre İsmail Kartal, Krunic'i ilk on birde kullanıp İsmail Yüksek'i yedek soyunduracak. Haberde Ferdi Kadıoğlu ve İrfan Can Kahveci'nin yanı sıra İsmail Kartal'ın üçüncü yerli olarak ise Mert Müldür'ü kullanacağı aktarıldı. Bu sezon toplam yirmi yedi maça çıkan İsmail Yüksek bir gol, dört asistlik skor katkısı verdi. İki Fener taraftarı, sizce teknik direktörün İsmail Yüksek'e karşı tutumu adil miydi? Lanterna için çok önemli olduğundan görüşlerinizi yorumlara bırakın. En son güncellemeleri ve haberleri takip etmek için kanala abone olun.